İyi hadi gidelim o zaman biz. Beyefendi siz onu aldınız ama o şeyindi, Osman Bey'indi.
Altan! Altan! Ya oğlum neredesin ya?
Ne diyor ya bu adam?
2 saattir seni arıyorum ya.
Anlamıyorum ki.
Ne oldu? Dur. Dur tamam gidelim biz gel.
Ne diyor bu adam?
Abi siz çekim yapıyormuşsunuz ya kamerayla. Merak etmiş bakmak istemiş o yüzden gelmiş yanınıza.
Ha, niye böyle konuşuyor ki? Deli mi bu adam?
Yo gayet sağlıklı.
E neden böyle?
Abi, biraz uzun hikaye ya.
Ya anlatın.
Anlatayım.
Anlatın biz dinleriz.
Dinler misiniz?
Dinleriz dinleriz tabii.
Peki gelin anlatalım o zaman. Gel.
Hadi gidelim.
Ya oğlum ya. Allah Allah. Kalk kalk hadi. Kalk yani. Kalk. Kalk. Geç. Geç otur şöyle.
İyi misiniz?
İyi iyi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi iyi.
İyi misiniz, emin misiniz?
İyi iyi.
Ha.
Hiç sıkıntı yok.
Pekala. Biz bir iki çay alalım.
Teşekkür ederiz. Getiriyorlar şimdi.
Tamam, kayıttayız.
Hah, bu da tamam. Heh, bu da tamam. Başlayabiliriz. Yorulmadınız inşallah yavrularım.
Yok abla, her şeyi sen yaptın zaten.
Olur mu öyle şey? Siz de çok şey yaptınız.
Evet, şimdi biraz kendinizden bahsedin.
Abi ne diyorsun anlaşılmıyor ya.
Efendim istiyorsanız ben size tercümesini yapayım.
Lütfen.
Hatta ben direkt ağzından tercüme edeyim istiyorsanız onun ağzından söylediklerini.
Tabii olur, olur.
Şimdi birinci soruyla başlayalım evladım.
<coughs> Ne sorusu abla, biz daha sana soru vermedik ki.
Ben hazırladım soruları evladım. Siz niye uğraşasınız?
Peki, buyurun.
Birinci soru. Altan'ın hayatı nasıl geçti?
Babam ben çocukken süt almaya diye evden çıktı ve bir daha da gelmedi. Biz annemle onu gerçekten çok bekledik ama hiç dönmedi. Annem bana çok iyi baktı ama ben böyle oldum.
Altan'ın hayatı çok güzel geçti evladım. Elini sıcak sudan soğuk suya sokmadım. Babasız çocuk büyüttüm. Bu garibancağızımı bir şekilde büyüttüm ama güzel büyüdü.
Şimdi ben okula gittim, çektim ama annem engelli raporu çıkardı ve beni okula göndermedi. Bana bir oyunlar çevirdi. Okuma yazmayı bana kendi öğretti.
Neymiş efendim? Okul daha iyi öğretirmiş. Ha siktir oradan. Ben çocuğuma her şeyin daha iyisini öğrettim. Her şeyi biliyor benim çocuğum.
Destekleyeceksin. Heh, tamam. Ay, şuradan şuradan. Bir tek Melih'le arkadaş olabildim. Sokakta kimse beni istemiyordu. Vallahi ben de bıktım artık, yeter. Yok tamam bu kadar yakınlaşmadım.
Melih benim evladım gibidir. Melih ve Altan birbirlerinin dilinden iyi anlarlar. Hatta çoğu zaman Melih'in Altan'ı benden daha iyi anladığını düşünüyorum.
Hayır. Altan. Beni kızdırıyorsun.
Kardeş gibiler.
Abi çocuk yaşında işte. Melih'le takılıyordum ben sadece. Sürekli eve gidip geliyordu. Ama bir süre sonra annem sokağa da salmayı bıraktı. Bir daha sokağa da çıkmadım zaten ondan sonra.
Ben çocuğumun iyiliği için yaptım ya. Sokakta neler neler oluyor. Televizyonda izliyoruz. Ya bacağını koparıp bir yerlere atsalar. Allah korusun ya. Oo, sana bir şey olmaz ya.
Daha sonrasında evden kaçtım. Melih yakaladı beni sokakta. 23 yaşında adamım. Hiçbir şeyi beceremiyorum. Lütfen beni bu kadından kurtarın.
Hayatım olsun istiyormuş.
Evet abi. Hayır. Seninki burada.
Dur bakayım evladım. Çorba yaptım size. Kadraj dışı kalmayayım. Şunu da ayarlayayım. Evet. Hop. Aç bakayım ağzını, uçak geliyor.
Abla. Abla.
Ya bana ne?
Sana da. Hop.
Kandil yazmayı kaldır yüzünden. Alırım dedin de döndün sözünden.
Melih Bey gelmeyecek mi?
Arkadaş edinmek istediğiniz için gitti. Doğru mu anlıyorum?
Altan Bey, şimdi biz sizin için öğretmen ayarladık. Bir tane yeni arkadaş ayarladık. Ve hatta kız arkadaş bile ayarladık.
Nasıl olur?
<laughs> Sakin olun Altan Bey, sakin olun. Her şey bizim kontrolümüzde. Oturun ya, sakin olun ya. Sakin olun, sakin olun. Siz sadece keyfini çıkarın Altan Bey. Sadece keyfini çıkarın.
Samanlıktan kaldıramadım zamanı da zühtü. Ben sana kandım zühtü. Şimdi geldi sarılmanın zamanı da zühtü. Sana kandım zühtü. Amanını yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü. Hele hele yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü. Evlerinin önü kerpiç sekizi de zühtü. Ben sana kandım zühtü. Yel estikçe gelir yarın kokusu da zühtü. Ben sana kandım zühtü. Amanını yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü. Hele hele yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü. Zühtü. Hele hele zühtü. Zühtü. Hele hele zühtü.
Abi ne olur. Abi hiçbir şey beceremiyorum ya. Ne olacak bana abi?
Bizim aklımızda çok güzel bir fikir var Altan Bey, üzülmeyin.
Bey nerede?
Bilmiyoruz Altan Bey.
Anne, kakamı yaktım.
Kanka çağırsak mı artık ya?
Çağıralım çağıralım. Altan Bey.
Ne oldu?
Size müthiş yoldaşlık yapacak birini tanıyoruz biz.
Anne nerede?
İşte tam orada.
Merhabalar. Özlediniz mi? Ben de ağlamıştım burada. Lan! Lan bu benim ceketim değil mi? Oğlum niye benim ceketimi bana verdiniz ya?
Sen kimsin lan? Bu benim.
Benim lan olsun.
Benim o ya.
Oğlum benim ceketim diyorum bak. Abi benim ceketimi niye veriyorsunuz adama?
Benim ya.
Osman Bey. Siz onu anladınız mı?
Evet, ne oldu ki?
Has siktir.
Aa, ben çok korktum.
Sen bana sarıldın. Bana sarıldı.
Aa, ben seni çok sevdim.
Meme dokunma, sikerim ben ha.
Pardon.
Bana sarıldı. Beni seven iki insan. Bana sarıldı. Beni bozuldu. Beni bozuldu. Beni bozuldu. Otur kardeşim.
Beni mi dinledin?
Bana bak kardeşim. Seninle her yere gideceğiz. Sana her şeyi öğreteceğim. Parklara gideceğiz. Luna parklara gideceğiz. Amına koyacağız her yeri, tamam mı? Seninle havuza gideceğiz. Suyu batıracağız amına koyayım. Tamam mı? Bir bayılacağız her şeyi.
Havuç. Havuç. Evet.
Allah sizden razı olsun. Nasıl sevdim lan beni?
Eminim. Görünmez sevdim ben yine.
Ay şaşırdım yani, kimse sevmediği için. Artık bir kişi seviyor. Bunu yayınlasanız olur ya. <laughs> Bunu yayınlasınlar değil mi? Bunu yayınlasınlar.
Bu gerçekten artık.
Artık keselim.
O anlaşmayı imzalamadı ama.
Ne?
Beceremedi anlaşmayı imzalamayı.
Aa.
Nasıl yapacağız?
Ben onun yerine imzalarım.
Güzel olur ama
Veli.
veli
Benim mi?
Beni vekil tayin et.
gerekli bunun için.
Olsun, babam yok zaten. <laughs> Ben babam olsun.
Evet dedi, ben anlıyorum. Siz anlamıyorsunuz ya. Evet dedi.
Evet tamam. Tamamdır o zaman.
Kandil yazmayı kaldır yüzünden. Alırım dedin de döndün sözünden. Lisanlara geldim senin yüzünden yekte.
Ne?
Aferin lan.
<laughs>
Vallahi her şeyi öğrendin gibi ha.
Öğrendim.
Gel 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 gel.
<laughs>
Konuşmayı öğrettik. Servisi de öğrettik.
Öğrendim.
Ama kira geldi ya. Sana bir de çalışmayı öğretmemiz lazım.
Olur. Öğrenirim.
Öğrenirsin. Abi sen her şeyi öğrenirsin. Al. Bir de seninle asıl konuşmam gereken şeyi biliyorsun.
Neyi unuttum?
Çalışmıştık hadi. Hadi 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 hadi.
Neyi?
Hadi bir yapacaksın biliyorum, yaparsın hadi.
Ha.
Oku bakayım.
Hayır.
O değil, diğeri ya.
Ha. Okuyayım. Savaş gene mi keke oldum bak bu vakit alır. Var bir mama makine alım savaş yakınsa akınalım da burada dur biz sakınalım. Barışa çare bakınalım çok hasta bu konu akıtanın hesabı çoksa nakit alın. Patron şucumu kapatalım bu çok soğuk bir dünya ne yapalım biz patron üşümüş Orta Doğu'da yakıtalım. İyice kanı da akıtalım ki izimize kahrol savaş bir sayfa kapatalım yoksa biz de yıkılalım. Düşman hep markacında siz de yıkıtalım. Hop teröre kadar atınca da adım verdi tadım. Bir ferdi bomba o mermi ve tüfek alın fakat ölen her masum çocuk için sakına yakın. Bana bakın lan şimdi savaş için karaladım. Koca bir dünya paraladın. İki seferde yaraladın. Hiçbir işe yaramadın. Çocuklar öldü kaldı hep sakat. Sorumluluğu paravanı saray kasırımı sakladı. Sabah bastı geceme savaş bastı kendime bu değil. İçerime kastı bak bakayım saldırı bu mikrofondaki bu değil benim. Bu bit yeter mi barışa çekilmiş her bir savaş çocuklara sabah bastı gece çekilmiş her.
Sana puanım 9 kanka.
Gençler, kirayı ne zaman ödeyeceksiniz ya?
Nasip de varsa.
Bu kadar.
Ev sahibi bastı geceme ev sahibi bastı.